Selam gençler, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah gününüz güzel geçiyordur ya da güzel geçmiştir. Bu videoda sizlere Growtopia'da nasıl zengin olursunuz onu anlatacağım. Videoya geçmeden önce Discord sunucumuzda beş T L bir çekiliş bulunmakta. Buna katılmayı unutmayın. Bir hafta süresi falan kaldı. Bir de bu videoya özel otuz V L bir çekiliş yapacağım. Yapmanız gereken tek şey Grow I D ve dünyanızı yazmak. Onun dışında videoyu beğenmek, bir de kanalıma abone olmak. Yani bu kadar basit. Hadi videoya geçelim.
You what?
Knick knack, paddywhack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortalized. Mm-hmm, with the two, mm-hmm, with the four, mm-hmm, smoking on the get green on the scene with the lean.
You what?
And my team got a beam, it's a dream I achieved. Dolphin, catastrophic as the cream. I side on the key, twenty twenty on the scene.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Growtopia'da nasıl zengin olunur onu kısaca bir anlatalım. Öncelikle oyunu uzun zamandır oynuyorsanız zaten bunu biliyorsunuzdur, yani çoğunuz biliyorsunuzdur. Yeni başlayan birisiyseniz bu oyunda asla ve asla kimseye güvenmeyeceksiniz. Yani o realden arkadaşınız bile olsa güvenmeyeceksiniz bu oyunda. Yani belli bir miktara kadar, hani öyle şeyinize göre kendiniz ayarlarsınız, yani kendiniz şeyinize. Ama benim kesinlikle tavsiyem bu oyunda kimseye güvenmeyin. Yani güveneceğiniz insanları dikkatli seçin. Ee, ikinci olarak e, V L'lerinizi boş yere harcamayın. Yani nasıl harcamayın? Yani mesela ben envanterimde V L gördüğüm zaman harcamak istiyorum. Bunu engellemek için bir dünyama atıyorum V L'lerimi. Yani örneğin alıyorum burada envanterimde V L var. Hemen sağ tarafa dropluyorum, orada kalsın. Envanterimde gözükmesin, aklımda bulunmasın. Ama hani zor zamanımda benim aklıma geliyor. Hani benim orada V L'm var diyorum ben. Yani bu tarzda bir şey yapabilirsiniz. Onun dışında üçüncü olarak o oyunda V L dağıtmayın. Kimseye böyle hani ciddi anlamda zor bir şey olmadığı sürece kimseye, bir arkadaşınıza bir V L vermeyin. Sebebi ise yani bu oyunda her zaman zenginler cimridir. Yani bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Zengin bir arkadaşınız varsa birisinden V L istediğinizde o size V L vermiyordur zaten. Onun dışında farm yaparak V L kasabilirsiniz. En temizinden, en şeyinden. Yani çok sıkılıyorsunuz biliyorum farm yaparken. Ben de zamanında farm yapıyordum. Çok sıkılıyordum tek başıma. Bunun için Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Beraber farm yapabilirsiniz. Yani bu şekilde gelişebilirsiniz. Onun dışında trade yaparak, yani al sat yaparak da V L kasabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Yani ucuzdan ölü, yani şimdi şey olarak olmasın ama ölücü fiyattan alıp pahalıdan satmaya çalışabilirsiniz ya da normalden. Yani bu şekilde çok güzel V L'ler elde edebilirsiniz ve hani Growtopia'da zengin olabilirsiniz. Onun dışında yani şöyle diyeyim, YouTube'da ben hariç yani birçok kanal çekiliş yapıyor. Sahte midir doğru mudur orasını bilmiyorum.
Ee, bu çekilişlere katılarak, yani sürekli çekilişlere katılarak yani kendinize ekstradan V L kazandırabilirsiniz. Ya da ekstra bir yeteneğiniz varsa hani onları göstererekten, mesela örneğin tasarım olsun vesaire olsun, bunları sataraktan da V L elde edebilirsiniz. Yani aslında Growtopia'da zengin olmanın birçok yolu var. Ama sadece uğraşmak gerekiyor. Yani siz uğraşınızı verdikten sonra her zaman zengin olursunuz. Hani diyorsunuz, e, ben a, zengin olup oyunu kafama göre oynamak istiyorum, şey yapmak istiyorum diyorsunuz. Hani gezmek istiyorum, dolanmak istiyorum, sohbet etmek istiyorum. Aslında mesela ticaret yaparken de farm yaparken de eğlenebilirsiniz. Sadece yani eğlenecek dostlara ihtiyacınız var. Yani eğlenecek dostları bulduktan sonra her zaman her şeyi yaparsınız. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Ee, kısa bir video oldu. Biraz yani çoğunuzun bildiği şeylerdir yüksek ihtimal ama ben bilmeyenler için anlatıyorum. Yani dediğim gibi bu kurallara uyarsanız Growtopia'da elbet bir gün zengin olursunuz. Neyse, bu videoluk dediğim gibi bu kadardı. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.